Arkadaşlar merhaba. Şu an ben dört yolda bulunuyorum. Biraz sonra özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllarda radyo testleri yaptığım, yani radyo dinlemeleri yaptığım yere doğru çıkıyorum. Şu an bir tırmanma yeri ve en son en yüksek tepeye çıkacağım. Şu elektrik tesisatı o zamanlar yoktu. Yeni yapılmış galiba. Gerçi bin dokuz yüz seksen nere? iki bin yirmi üç nere? Yani kırk üç yıllık bir süre zarfında demek ki bu şekilde bir elektrik hattı çekilmiş. Yokuş olduğu için biraz nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi çıkıncaya kadar burada devam edeceğim. Şu an devam ediyorum. Evet. Şu karşıda gözüken Konaklı Köyü. Şu güneşin olduğu yer Akdeniz. Ve buralarda değişik çalılar, otlar. Şuna, şu karaçalı. Kuş sesleri de geliyor malum. Ama ne kadar geliyor tabii ki bunu bilemiyorum. Fakat şu anda kuş sesi var. Evet, çıkmaya devam ediyorum. Şu anda yol devam ediyor. Şu ağaçlık olan yerde ziyaret olarak, şu çam ağacının olduğu yer ziyaret olarak biliniyor. Orada bir karabıyık dede var, kendisi şifacı. İnsanlar buraya gelip şifa isterler. Yani ne bileyim işte doktordan şifa bulamayan, işte bir umut olsun diye buraya gelip dilekte bulunur. Şu ağaçların olduğu yer. Orayı göstermeyeceğim çünkü ben bu videoda radyo testlerini yaptığım yeri gösteriyorum. Şu anda burası açık alan. Yükseğe çıkıyorum. Şu karşı taraf Payas, da ilerisi İskenderun. Şu anda çıkıyorum. Evet. Şu yüksek yerler, şu elektrik direğinin olduğu yerde aslında bir harnup ağacı vardı. Harnup ağacı yıkılmış. Bir de şu öbür harnup ağacı da benim radyo testlerini yaptığım yer. Fakat orada başka kişiler var. Bu sebeple test yapabilir miyim şu anda bilmiyorum. Evet.
Evet, şurada karşıda dağlar var. Şurada zaten elektrik hattı. Şu kısımda, şu gözüken ağaçlık yerde ziyaret. Evet, bu şekilde tanıttım.